Sonra bana sayılır ha.
Sen atmıyorsun değil mi?
Ben ne yaptım? E tamam. Benim
Atmışı da niye bu adamı
Onu da ver bana he.
Ben sana dedim bunu zaten.
Demedin.
Ya Hasan, ben sana telefon ettim. Ne işim var? Bu Mustafa'ya biz bunu veriyoruz. Sende boya var mı dedim.
Allah.
Boyayı nereden alırım dedim. Sen bana dedin ki boyayı şuradan al. Sana dedim ya, bu ufak tefek işler var. Adam bizden para al, e, para almıyor.
Okula. Ya ama kurban bak mesela.
Ben zaten Tamam oğlum, biz de Kur'an kursunun devamını isteğine gelecek ama.
Oraya da var, o da oraya.
Ha gördüm gördüm, şey yaptık. Aynen.
Oraya da bakarsın. Benim kızım buraya işte bir Ebru kursu açtı, işte o sanatçı. İki kızım da sanatçı, biri Ankara'da.
Ha. Ankara'da nerede yaşıyorlar?
Ee, o Sincan'da.
Sin Ankara'da.
Ankara'da.
Sincan'da.
Burada Vazgeçsene sen, sen şey yapıyorsun.
Tabii.
Tamam.
Aynen.
Ben çekimde yapma.
Kütüphaneyi yapmamın nedeni doksan beşte karşılaştığım mükemmel bir eserde bana bu güzelliklerin altyapısını oluşturdu. Ve yapmış olduğum bütün çalışmalarda hiçbir karşılık beklemeksizin insanlara karşılıklı paylaşma yapıyorum. Bunun nedeni de köyümde böyle bir kütüphanenin olması. Yani zaten e, derinliklerinde yaşadığımız inancımızın derinliklerinde de şunu diyor bize, yani evinizin önünü temizleyin. Ben de kendi köyümde buna faydalı olacağını hissettim ve bu çalışmalara köyümden başladım. İlk önce bu kütüphanenin oluşmasına e, bir buçuk iki sene önce e, başlandı. Yani büyük tarafına gençlerin eğlenebileceği e, bilardo e, salonu yaptım. Bir tarafına ise bu kütüphaneyi yaptım. Şimdi üstünde daha da devam ediyor. E, e, konferans salonu oluşuyor. Orada bayanların birbiriyle sohbet edeceği bir ortam oluştu. Evet, ben kırk senedir aşağı yukarı seksende Almanya'ya gittim, Berlin'de. Orada e, lokantacılık yapıyorum. E, ve şu anda dönüş hazırlıklarındayım. Yani evimi yaptım Ayne köyünde. Orada e, bu şu anda da bulunduğumuz bu okulda ilkokul okudum.
Evet, şu anda okuduğum bir okuldur. Ve bu okuduğum okulun hatıratı da bende buraya dönüşümü hazırladı, altyapısını hazırladı. Ve hayatımda bu güzellikleri hiç karşılıksız köyümle paylaşmaya başladım. İnşallah bu Rize'mize yayılır.
Köy havasından madem burası da güzel bir yer yani yayla değil ama yaylayı andırır. Öyle temiz bir havamız var. Köyümüzde tabiat olarak güzeldir. Eski e, yerleşim yeridir. Ondan sonra e, köyümüz bunlar hak ediyor.
Yani her...
Yani sonra bizim burası köy ama şu anda merkeze on iki kilometre uzakta. Yani mahalle statüsünde olabilir yani burası.
Hı hı.
Mesela ayanemiz var ki o anlatmaya gerek yok, çıkmak lazım oraya.
Evet.
Rize of dahi gözüküyor. Tabii ben burayı biz yaptık.
Için buranın içerisinde.
Alım yerini biz parasız yaptık. Şu alım yerini yani devlet yaptırmadı. Arkadaş kendi aramızda bu Selim Aksu o zaman bütün işçiliğin parasını kendisi verdi. Biz de söyleme sahip boyasını yaptık. Yeşil mavi yaptık onu. Ben Galatasaray istedim ama öyle oldu. Burada şimdi bizim şeyimiz var.
Olur mu ya? Rizespor oldu.
Langırtımız var.
Hı hı.
Benim daha önce burada kahvem vardı. Langırt'ta sen Nazım'ın arasını oynuyoruz. Bilardomuz var. Tabii canım yani neden ben şimdi ben eskiden e, uykum gelmez. Kitap okuduğum zaman uykum gelir.
Hı.
Benim şimdi var ya boyacıyım. Eski kitapları gördüm mü ben isterim yani. O kitaplar benim bir sürü kitabım var.
Maşallah.
Tabii burada da bağışladık. Benim evimde de var.
Ha, bağışladın da.
Rize'deki evim. Tabii bağışlarım. Benim evimde de var. Ee, Taş'taki evimde de var. Kitap yani okurum yani. Ben yemek yerken bile okurum.
Allah razı olsun.